Tekrar merhabalar.
Merhaba.
Dilin Kemiği Yok'un elli beşinci programındayız.
Maşallah.
Dalya'ya kırk beş kaldı. Ee, bildiğiniz gibi geçen programdan itibaren başlayarak bir format değişikliğine gittik. Artık daha kısayız. Mesela bir önceki elli dördüncü programımız sadece on dokuz dakika. Küt, bitti. Üstüne skandallarla stüdyoda ampullerimiz patladı, ışıklarımız azaldı. Cem böyle baktı.
Kendimi yere atmadım şükür.
Hakikaten yani.
<laughs>
Neyse, bu da bize bir fikir verdi. Bir kamera arkası muhabbeti yapalım biz ya. Aslında çok komik şeyler dönüyor burada program öncesi. Efendim, e, yeni bölümümüzdeki başlıklarımızı şöyle kısaca sizlere bir toparlamak lazım. Her şeyden evvel e, yurt dışı turlardaki fiyatlar. Şimdi yurt dışı turları, kışlar yaklaşıyor, çıkmaya başladı ve aldatmaca fiyatlar yine ortaya çıkmaya başladı. Bunları bir konuşalım seninle. Ondan sonra TÜRSAB'ın bir kara deliği var biliyorsunuz. İsmi Rota. Ee, hiçbir işe yapmayan, bal yapmayan arı Rota. Fakat deliler gibi paraların akıtıldığı yine mecra, kara delik Rota. Neden bunda ısrar edilir? Kaç kişi ne ticareti yapıyor, yapıyor mu, kaç üyesi var? Hiçbir bilgi yok. Belki Firuz Bağlıkaya TÜRSAB gündeminde buna da açıklık getirir. Ya Rota'nın kaç tane aktif üyesi var? Kaç paralık ticaret dönüyor? TÜRSAB bugüne kadar kaç yatırım yaptı? Filan falan. Bunları bir şey var. <laughs> Ben de bütün konuyu bitirdim zaten. Tabii ki artık kabak tadının ötesine geçen bakan başkan kavgasını konuşacağız senle. Buradaki yorumlarını çok merak ediyorum. Son olarak da biliyorsunuz bir karar alındı. yedi bin lirayı aşan e, meblağlardaki tahsilatların resmi kanallarla yapılması gibi bir karar çıktı. Bu özellikle günübirlikçi sahil acentalarını çok ilgilendiriyor. Program başlıklarımız bunlar. Başlıyoruz.
Başlayalım.
Buyurunuz.
Vallahi istersen ben yurt dışı turlardan gireyim.
Yurt dışı turlardaki evet abi aldatmacı fiyatlarla bir dalalım. Çünkü yeni rezilliklere gebe yani.
Aslında bu benim platformum, yani tur operatörü platformun kuruluş amacından biri buydu açıkçası. Hem hani birbirimizin koyduğu uçaklardan yer alma olayı. Çünkü ben gönderiyordum yarım uçak, öbürü gönderiyordu üçte bir uçak, öbürü yarım. Üç tane uçak yarım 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 gidiyordu. O, dedi ki kardeşim biz koyalım buraya uçaklar, herkes birbirinden alsın. Maliyetler aşağı yukarı belli. Ve öyle bir platform oluştu. Bir kere öyle bir alışveriş başladı.
Fakat en önemlisi etik değerleri için yaptığımız bir şey vardı. Biz doksan dokuz euroya bir hafta İtalya satıyorduk hesapta. E ben de giriyordum bu furyaya. Eğer ben her şeyi daha iyi yapmış olsam benim fiyatım iki yüz doksan dokuz üç yüz doksan dokuz eurolara çıkacaktı. O yüzden biz de doksan dokuz furyasına. Peki geri kalanı? Geri kalanı e, tax. Ne kadar tax? yüz elli, iki yüz diyen vardı. Sonra bazı ekstra turlar mecburi.
Gerçekte ne kadardı tax, vergi?
Ya ne bileyim işte o zamanlar Atatürk Havalimanı vardı. Atatürk Havalimanı tahmin ediyorum hatırladığım kadarıyla yirmi beş dolar mıydı? otuz beş dolar mıydı? Neydi? Sabiha Gökçen bir ondan on dolar daha düşüktü. Bu kadar. Hadi gidiş dönüşünü bilmem nesini hesap etsen.
kırk beş diyelim.
Yani işte evet iki yüz dolar e, havaalanı.
iki yüz dolar.
E ondan da bitmiyordu ki. Yani işte otuza mal olan bir ekstra turu yüz elli dolara mecbur tutuyor, tutuluyordu müşteri almaya. E yok sigorta hariç diyordu, yok bilmem ne hariç, rehber bahşişi falan derken doksan dokuz euro diye ilan çıktığımız tura müşteri ödüyordu üç yüz elli dört yüz euro paralar. İşte tur operatörü platform kuruş amacı buydu ve bunu bir yola koyduk e, Fi tarihinde e, ve e, iyi bir işlev yaptı. Sonra hakikaten e, rayına oturdu. Fakat seneler geçti aradan. E, bu sene ve geçen sene itibariyle yine böyle bir takım e, haksız rekabet ortamları oluştu. Tura çıkıyorsun, diyor ki rehber bahşişi otobüste toplanır. Kaptan bahşişi e, otobüste toplanır. Bilmem ne ekstra tur bilmem nesi orada toplanır. Ya bir dakika, böyle bir şey yok ki. Sen ne alacaksan buradan almak zorundasın. Yani o yurt dışına çıkıldığında başka beş kuruş para alamazsın.
Bahşiş de keyfi bir olaydır. Yani sen bunu kimseye mecbur tutamazsın ki.
Mecbur tutamazsın.
Aldığın hizmetten memnunsan verirsin, değilsen vermezsin.
Eğer mecbursa buradan alırsın.
Veya az verirsin.
Ha, buradan alırsın. Buradan dersin ki bahşişler dahildir. Bitti. Gemilerde öyle yapmıyor muyuz? Gemi turlarında. Belirtiyoruz. Diyoruz ki kardeşim atıyorum bir on günlük bir turda, bir haftalık bir gemi turunda diyoruz ki yüz yetmiş beş dolar bahşişler, gemi bahşişleri diyoruz. Ve onu da dahil ediyor. Onu da buradan alıyoruz yani.
Bunlar ilan ediliyor değil mi şu anda?
Ee, ilan edilmeden yapıyor bazı şirketler, hele yurt dışına böyle otobüslü turlar yurt dışına hele felaket.
Onun kapalı devre mi oluyor?
Tamamen tır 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 para topluyorlar.
Doğrudan mailingle.
Tır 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 para topluyorlar.
Peki buna kim müdahale edecek?
Tabii ki TÜRSAB.
Şikayet olduğu zaman kime gidiyor bu olay?
Ee, vallahi tüketici artık böyle silme beş altı tane şikayet merci var. Hepsi şikayetim nokta com'dan gidiyor.
CİMER'den başlıyor diyorsun.
CİMER'e şikayet ediyor. Turizm Bakanlığı'na şikayet ediyor. TÜRSAB TUAR'a şikayet ediyor. Tüketici e, komitesine e, şikayet ediyor.
Kurulunu.
İşte belirli bir rakam üzerinde ise tüketici mahkemesine başvuruyor. Yani işte sosyal medyada yazıyor. Yani tüketici artık eski tüketici değil. Cayır cayır yazıyor bunları ama bu sıra o kadar çok çoğaldı ki böyle şikayetler. Sonuçta bizim prestijimizi ele koyuyor. Yani TÜRSAB'ın burada el koyması lazım. Bu bir zamanlar benim de başkanlığını yaptım. Yurt dışı e, Turlar Komitesi'nin e, bir toparlanıp, herkesi toparlayıp bir disiplin altına yapıp TÜRSAB'ın da bunu e, ilan etmesi lazım bir şekilde. Bakanlıkla koordineli halde bu arada. Evet.
Bugüne kadar yaptı mı TÜRSAB bunu?
Ya benim başkanlığım zamanında ben e, başkana on yedi tane yapılması gereken şey yolladım.
Kimdi başkan?
Firuz Bağlıkaya.
Ha hem de. Evet.
Bir tanesi yapılmadı. Bir tek tanesi yapılmadı. Yani ya mesela çok çok basit.
Gerekçe ne?
Ya cevap bile alamadık ya. Ya ben yazıyordum. Hop o gün alınan kararlı zaten. Ya çok basit olması hala. Biz de yolcuları sigorta yapmak mecbur ama rehber değil. Ondan sonra işte bir sürü rehber ölen var, kaza geçiren var rehberler arasında. Sonra acenteye yok kırk bin lira kappatur ödedi. Bir yirmi iki bin ödedi, bir kırk bin euro ödedi bilmem. Diğer şirketin bir rehberi daha öldü, öbür rehber kaza geçirdi, bilmem ne oldu, öbürü ya. Ya bunları da sigortalayalım ya. Sigorta kaç para ki kardeşim? En baba sigorta beş euro. beş euro da buraya. Bunu zorunlu hale getirelim. Yok, rehber zorunlu değil. Kimse ödemiyor tabii ki bu durumda. E, bunu yazdım yani. Bu zorunlu olsun mesela. Bu bile kabul olmadı. Bütün yapılacak olan mecburi ekstra turların yolda kimse kalmasın diye e, dahil edilmesini istedim. Mesela Roma'dan kalkan yolcu Milano'ya giderken yol üzerinde Pisa turu yaparlar. Ya da Floransa'dan kalkanlar özellikle. E, Pisa turu yaparlar. Pisa turuna gelmek istemeyenleri otobanda benzin istasyonuna bırakıyorlar. Sonra onlar bekliyor bilmem kaç saat. Bunlar Pisa'ya gidiyor, dolaşıyor para verenler. Para vermeyenler orada. Hem de hırsızların arasında çok hırsız vardır orada. Ee, yabancılar çoktur. Yani göçmenler çoktur. Telefonlarını çalar bilmem ne sorarlar.
Çingeneler.
Orada beklet, bekletiyorlar saatlerce insanlar. Dedik ki kardeşim otobanda bekletme olmaz. Bu şehirdeki şeye benzemez. Güvenlik diye bir soyu var arasında. Rehbersiz sen bırakamazsın otobanın ortasında. Bunları koyacaksın abi, buradan koyacaksın. Oturum maliyetine atıyorum sana on euro, on beş euro. Otoban girdi çıktı. Taş yapmasın değil bile yani. Yap yirmi euro ekle üzerine turun. Sat yani da, dahil et içine. Yok hadi bu ayrı yapılıyor falan. Ya bunların hepsinin bir düzelmesi lazım. Bunların hepsini yazdık, çizdik on yedi tane. Bir tanesi bile sirküle edilmedi.
Bunun için turizmden anlayan birileri lazım. Ne önceki başkan Başaran Ulusoy, ne şimdiki başkan Firuz Bağlıkaya turizmin bu konularına hiç yani e, hakim değiller, meraklı da değiller. Ve de zaten ikisinin de turizmciliği tartışılır.
Ve bu sorun da böyle devam eder gider. Buyurun Cem Bey. Diğer konumuza geçelim.
Valla bu info gezisi yapılmış Mısır'a da. Yine e, gizli kapaklı galiba.
Aa, evet.
Ne diyorsun?
Eşler, dostlar, keller, körler birbirine ağırlar gezileri bunlar. Anlat, sen biliyorsun. Mısır'a info. Kimin haberi var? Şöyle söyleyeyim. Kimsenin haberi yok. Haberi olanların da şansı yok. Niye? Mesela sen bir info gezisine haber aldığın zaman başvurdun. Ne oldu? Kaç dakika
Ya hemen görür görmez bastım işte düğmeye. E, bir on beş dakika uğraştım girmeye. Sürekli ana sayfaya attı. Sonra açtım dedi, kontenjan doldu. Halbuki bak Şenol Ulusoy'u şikayet ediyoruz ama Şenol Ulusoy zamanında ben e, bir Namibya infosuna katılmıştım. Ve ondan beri ben her sene, keşke buraya getirseydim, e, orada gazetelerde bile demeç verdik. Gezginler Derneği'ni, Dünya Mirası Lisesi Derneği'ni, diğer başka grubu her sene Namibya'ya bir tur yapıyorum. Zaten amaç ne bu tur, e, turların? O trafiği arttırmak. Niye sana Türk Hava Yolları bileti bedava veriyor? Trafik artsın diye veriyor. Niye sana Uganda devleti e, orada yediriyor, içiriyor, oraları gezdiriyor? Daha çok turist gelsin diye. Senin B T K başkanını gezdirmen için vermiyor ki. Senin yönetim kurulunu gezdirmen için vermiyor ki. Senin torpilli gazetecini gezdirmen için vermiyor ki. Veya bir iki tane göstermelik senin yanında olan e, yurt dışı tur hayatında yapmamış bir acentayı gezdirmen için vermiyor ki sana bu e, bedava bileti, bedava orada yemeği, içmeyi, yatmayı, gezmeyi, müze parasını. Yani insaf. Bu hakikaten insaf yani. Bunların bilmiyorum birileri hesap soracak mı buna ama yani ben açıkçası zamanı gelince defteri açıp sormak istiyorum yani.
soruyoruz. Al işte Firuz Bağlıkaya yapacak şimdi o toplantısını. Şey, e, kendi çalıp kendi oynayacağı turizm gündemi veya TÜRSAB gündemi neyse onun başlangıcı. Al, bunların hepsi soru kardeşim. Oradaki o karşısındaki kişi bunları tabii soramaz. O eline geliyor o sorular.
Yo yo, o gazeteci düzgün bir gazetecidir.
Düzgünse sorsun kardeşim. Al.
Soracaktır da eğer bu şeyi dinliyorsa veya birileri ona söyleyecektir sor diye.
Umarım sorar. Ben kusura bakma ama yani turizmde turizm basını diye bir şey yok. Vardı Fehmi abiyle beraber. E, ebediyete göçtü.
Gitti diyorsun.
Anlatıyor. Bundan sonra geriye kalanlar kusura bakmasınlar ama benim gözümde e, çok şey insanlar değil.
Yok, var var. Yani e, kalemini kalemini satmayan e, yani var öyle bir çoğunluk.
E, işinin erbabı veya bu konuyu salt gazetecilik mantığıyla yapan kişiler değil.
Yani böyle içeride kalemini satanların sayısı hakikaten üç beş. Onları da bir gün tartışalım derim ben sana yani.
Tartışmaya bile değer görmüyorum.
Ya, yani yapıyorlar. Ben takip ediyorum onları.
Çünkü hakikaten, çünkü şöyle söyleyeyim. Değer görmüyorum.
Hmm.
Zaman kaybı olarak gördüğüm için. Kımıl zararlısı bunlar ya. Resmen.
Yok yok, o kadar ağır konuşma.
Neyse.
Çok düzgün, düzgün insanlar.
Vallahi ağır konuşurum abicim.
Çoğu öyle yani.
Ağır konuşurum.
O üç beş kişi için bütün hepsini karalamamak lazım. Neyse hadi geçelim konumuza.
Buyurun.
Ee, bu bakan başkan kavgası hakikaten gündemimizi çok. Ben sıkıldım kardeşim bu işten. Hakikaten bıktık kardeşim bu işten. Öyle bir yazım da var. Bıktık diye bir yazım var. Bıktık hakikaten. Sen ne diyorsun? Bir yorum yap. Artık yapmak istemiyorsun ama.
Tabii yorumu ben zaten yapmıştım. Bir kere daha aynı cümleyi kuruyorum. İkisine de müştereken ve ayrı ayrı teessüf ediyorum. Kendi kişisel hezeyanları uğruna koskoca turizm sektörünü, seyahat acentacılığı mesleğini
Prestijini düşürüyor. Sokaktaki herkes başladı bunu konuşmaya.
bu şekilde ayaklara düşürdükleri için, bizi bu kadar itibarsızlaştırdıkları için, birisi itibarsızlaştırıp diğeri de buna ön ayak olduğu için ikisine de teessüf ediyorum. Hiç beklemediğim, hiç yakıştıramadığım davranışlar. Ya bunlar bizim eski dostlarımız.
Ya biz şeye alışıktık.
Hala daha birebir de kaldığımızda eleştirsek de şu da bu da karşımıza geçtiğinde selam vereceğimiz, konuşacağımız, sohbet edeceğimiz, fikrimizi aynen bıraktığımız yerden söylemeye devam edeceğimiz kişiler. Ama sana şunu söyleyeyim Cem. Yani e, bu daha nereye kadar gidecek kardeşim sence?
Ya artık bir şekilde bir, bir, bir şekilde birileri, ikisinden biri hukuki sürece girecek, öyle tahmin ediyorum.
Çekip silah vuracaklar mı birbirlerini?
Ya da hani e, Cumhurbaşkanı olaya el koyacak. Öyle gözüküyor. O kadar şiddetlendi. Bundan evvel Firuz sürekli daha işte on tane yirmi tane belki böyle demeci var veya yaptıkları var bakana karşı e, veya yazdığı yazdırdıkları var. Ama bakan hiç direkt olarak topa girmemişti. İlk defa bakan TÜRSAB'ın adını da ağzına alarak direkt başkanını direkt topa girdi. Bu tehlikeli.
Peki senin o turizm basınına gelelim. Onlar ne yazıyorlar? Turizm Bakanı işte TÜRSAB'tan ne istiyor? Kardeşim bir şey istemiyor ki. Bakana saldıran habire Firuz Bağlıkaya ve TÜRSAB ceketiyle yapıyor bunu. Hepimizi de işin içine katıyor. Benim bakanla bir meselem yok. Baktığım zaman eleştirdiğim pek çok icraatı var. Ama buna karşılık doğruları da var. Onlara bakıyoruz, bravo diyoruz, elini sıkıyoruz, öbürkülerine bakıyoruz. Yeri geldi mi eleştiriyoruz, fikrimizi söylüyoruz. E sen bu kadar saldırırsan, üstelik de hükümetin amir bir kurumunun başına, onun da söyleyeceği iki kelime lafı var. Ve ne oluyor biliyor musun? O bir şey söylediği zaman sana söylemiyor, hepimize söylüyor. Sen kişisel bir olayın için bakanla uğraşıyorsun.
Senin yemen gereken lafları hep beraber yiyoruz. Suçumuz yok, günahımız yok.
Doğru.
O yüzden teessüf ediyorum ya.
Başımıza da bir iş gelecek gibi geliyor yani.
Gelecek daha ne olsun ya? Yerlere düştü. Artık itibarımız kalmadı ya. Hiç ne hükümet nezdinde ne şurada ne burada. Dediğim gibi. Senin bir fikrin var mı bu konuda?
Vallahi sabırlar diyorum ama yani geçen TÜRSAB nokta net'teki tartışma çok enteresandı. Hatırlıyor musun? Niye sadece işte Firuz'u eleştiriyorsunuz, bakanı eleştirmiyorsunuz? Ya o gün de sen bir kapak yapmışsın. Kapakta da bakanı eleştiren bir kelime var. Hatırlıyor musun?
Evet evet.
Ne yazmıştık kapağa?
Bir B T K başkanı arkadaşımız İstanbul'da.
Başlığı neydi? Bakanı eleştiren başlıktı.
Ha, tabii canım bakanı, evet bakanı eleştiren bir insan.
Bakan lafı geçiyor işte. Bak, ben bir yazım.
Ya biz burada kendimizi bile eleştiriyoruz.
Ya <laughs> ben dayanamadım yani. Dedim ki bak Cemal de kapak yapmış yani. Bakanı eleştirmiş abi o gün. Okumadan adam gelmiş orada bize diyor ki sırf şeyi TÜRSAB'ı eleştiriyorsunuz da bakanı eleştirmiyorsunuz da onu eleştirmiyorsunuz, bunu eleştirmiyorsunuz. Ya kardeşim kapağa bak bari. Kapağa bak ondan sonra konuş. Yani hiç ne okumuş, ne dinlemiş, ne seyretmiş.
Bu arkadaşlar, bu, bu arkadaşlar e, görevleri icabı
Bir dakika, şunu da söyleyeyim. Aynı arkadaş bir sene önce e, eleştiriyordu Firuz'u.
B T K başkanı olana kadar. Görevleri ve menfaatleri icabı herkes her şeyi yapıyor. Buna hakları var mı? Onlara göre var. Bana göre veya sana göre yani olmasa daha iyi olur. Ama ne yapayım şimdi? Yani o böyle bir laf etti densizce. Densizce bir laftı bu. Aynen senin dediğin gibi bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olarak salt bize saldırmak için yapılmış bir yazıydı.
Ama iyi kapak var.
Çok sen süper bir kapak yaptın.
Kapağı sen yaptın.
Kendisi, hatta devam etti. Devam etti bu polemiğe. Ee, daha sonra sektördeki pek çok kişi e, kendisine bu konuda cevap verdi. Bir iki tane B T K başkanı onu savunmaya çalıştı. Sevgili B T K başkanları, sizin göreviniz birbirinizi savunmak değil. Sizin göreviniz sorumlu olduğunuz B T K'daki üyelerinize hizmet etmek ve onların işlerini kolaylaştırmak. Bizimle uğraşmayın. Gerek yok. Ama bu şekilde devam ederseniz ne oluyor? Biz sizinle uğraşıyormuş konumuna geliyoruz. İsimler, zikirler, şunlar bunlar, şunlar. Gerek yok. İşinizi yapın kardeşim. Tamam mı? Biz de işimizi yapıyoruz. Arta kalan zamanlarda da çıkıyoruz. Her türlü eleştiriyi, riski, her türlü saldırıyı göze alarak doğru bildiklerimizi söylemeye devam ediyoruz.
Yapıyoruz.
Buyurun.
Son dakika e, dertlerimiz biliyorsun şey yapıyor. Bir de bir yedi bin kuralı çıktı. yedi bin liranın üzerinde parayı elden nakit almamız zor. Özellikle
İmkansız artık.
imkansız. Özellikle günübirlik tur yapanlar için. Senin yorumun nedir bu?
Benim yorumum şu. Bir defa e, yedi bin lira kaç dolar?
Komik dolar.
Yani e, buna baktığımız zaman kaç tur fiyatı, tamam mı?
Yani iki yüz elli dolar falan gibi bir şey galiba.
iki yüz dolar diyelim, iki yüz yirmi dolar diyelim. Bir tur fiyatı. Bu en çok demek ki kimi etkiliyor? Kim bu kadar bu rakamlarda alışveriş yapıyor? Bir uçak bileti veya otobüs bileti veya tur bileti aldığın zaman bu günübirlikçi özellikle sahil acentalarını veya uçak bileti satan şirketleri doğrudan etkileyecek. Ne olacak biliyor musun? Adamlar seyahat acentalarından uçak biletlerini almayacaklar. Efendim e, o günlük turlarını almayacaklar, alamayacaklar. Çünkü herkes kredi kartı taşımıyor. Özellikle Ruslar. E, büyük bir Rus turist grubu var Türkiye'ye gelen. Adama ekstra tur neyle? Nakitle gel. E, gelmemiş. O zaman gidemezsin. Kim kaybetti? Önce acenta, sonra Türkiye. O müşterinin verebileceği o bedeli vermediği için.
Evet. Çözüm yolu bulurlar inşallah.
Umarım bir programımızın gelmedik tabii.
Sonuna geldik.
Bir de bir rota meselesi vardı ya, TÜRSAB Rota.
Ha, evet, evet, evet.
TÜRSAB Rota ne amaçla kurulmuştu hatırlıyor musun?
Ya hesapta birbirimizin turlarını birbirimize satacaktık. Hani B iki B amaçlı. Ama bunun B iki C'ye dayanmadan e, yürümesi çok zordu. B iki C'ye bu iyice yaslanmalı ve bunun tanıtımı yapılmalıydı. Yapılmadı.
Pazar yeri yani. Bildiğiniz pazar yeri arkadaşlar. Herkes malını oraya koyacak. İhtiyacı olan oradan alacak ve TÜRSAB üstünden de veya bunun üstünden de bir komisyon alacak herhalde diye tahmin ediyoruz. O da defalarca sorduk. Orası da bir muamma. Ee, ve e, herkes de ticaretini yapacak ve böylelikle bir de bir TÜRSAB'ın garantörlüğü belki de söz konusu olacak. Çünkü taşın altında parmağı var.
Evet. Çok yani bu ticari bir işletmenin orada olması iyi değildi.
Çok merak ediyorum. Kaç kişi, sen hiç, sen hiç duydun mu rota üstünden ticaret yapan seyahat ajantaları?
Duymadım.
Ben de duymadım ya. E ne işe yarar bu rota? Kaç para harcandı? Kaç kişi çalışıyor rota için? Kaç tane şirket rotanın aktif kullanıcısı? Kaç paralık bir ciro yapıldı bugüne kadar? Firuz Bağlıkaya, şu gündemde bunlara bir cevap verirsen çok seviniriz ya. Bunlar veremeyeceğin cevaplar değil, vermen gereken cevaplar.
Evet, Mehmet, Mehmet Güneli bunları lütfen sorarsan seviniriz.
Bizim de umarım, hiç ümitli değilim. Umarım yani rota ne işe yararı geçtik. Rotada bu ana kadar, bu zamana kadar olan kaç tane üye? Kaç tane aktif üye? Kaç para ciro?
Anlatabiliyor muyum? Şunların bize bir bilgisini versin ya. Yapılan yatırımın tutarı, o yatırımın ne kadarı geri döndü? Efendim bu üyelere hizmet amaçlı yapılan bir şey. Bunun geriye dönüşü önemli değil. Vallahi önemli kardeşim. Bizim adımıza harcadığınız her para, her kuruş önemli. En azından biz önemsiyoruz. Sizin gibi öyle şey yapmıyoruz, saçmıyoruz ortalığa. Bu kadar kolay değil bizim için.
Doğru.
Peki. Efendim buyurunuz. Programımızın sonuna ben açıyorum, ben kapıyorum.
Kapanışı.
Bu defa da sen kapat
E sen aç, sen kapa kardeşim. Ev sahibi olarak senin üstüne olsun.
diyorsun. Peki. Ne diyeyim? elli beşinci programımızın da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen izlemeye devam edin. Sadece izlemekte kalmayın. Abone olmayı ihmal etmeyin. Sizler abone oldukça bu YouTube'un bizim üstümüzde kurduğu bu e, sansür veya blokaj azalacak. Niye? Daha fazla üye, daha fazla izlenme oranı demek bizim daha çok görünür olmamız demek olacak. Daha çok meslektaşımıza ulaşacağız. Lütfen bizi izlemeyi ihmal etmeyin. Şimdiye kadar olduğu gibi bize özelden, doğrudan veya grup üzerinden yazarak gündemimize katkıda bulunmaya devam edin.
Devam edin. Lütfen eleştirin. Ben eleştirinin olmasını çok istiyorum ama hani öbür gibi böyle okumadan <laughs> eleştiri olmasın lütfen. Ya da izlemeden eleştiri olmasın.
Peki.
Çok teşekkürler.
Şen kalın, esen kalın. Sağlıkla.